Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Toprağın Sesi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yaptık arkadaşlar? Daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi alt taraftaki kışlık sebze ekimi yaptığımız alt bahçemizde kışlık kuru soğan ve sarımsak ekimi yaptık arkadaşlar. Burada 24 toplam hat çektik. 24 hat. Bu hatlarımızın her birinin arası, sıra arası mesafelerimiz 30 santimetre arkadaşlar. Sıra üzeri mesafelerimiz ise kışlık kuru soğan ekiminde 12 santimetre, sarımsak ekiminde ise 10 santimetre bıraktık arkadaşlar. Ekimi yaptıktan sonra toprağımız kuru olduğu için ilk sulamasını verdik. Şu an akşam oldu, serinlik çökmek üzere. Yeterli suyu almış. Bu su çimlenme aşamasına kadar yeterli olur. Çünkü güz mevsiminde olduğumuzdan dolayı güz yağmurları da tabii ki sulama durumumuzu etkileyeceği için muhtemelen çimlenene kadar, yeşerene kadar su ihtiyacı hissetmeyecektir. Sonrasında da sulama işlemlerimizi yağmuru takip ederek gerçekleştireceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi biz bu toprak uygulamamızda daha önce bahsetmiştim videolarımda, daha önceki videolarımda var. Bizim pH derecemiz 8.1 8.3 bandında olduğu için bahçe bölümümüzde buradaki yüksek pH'i düşürebilmek için 300 gram elemental kükürt uygulaması yapmıştık biz bu alana. Ve metrekareye 4 kilogram kadar da yanmış koyun gübresi uygulaması yaptık değerli arkadaşlar. Bundan sonra ne yapacağız peki? Şöyle de bir durum yaptık biz. Tabii burada dikim yaptığımız hatların alanını bir böyle 3-4 santimlik, 5 santimlik bir çukur oluşturduk damlama hattı hizasınca ve bu çukurlara diktik sarımsak ve soğanlarımızı. Neden böyle yaptık değerli arkadaşlar? Otlanma başladığı takdirde bitkilerimiz de takribi 20 santim kadar, bir karış kadar boya geldikleri zaman biz bu kenarlara almış olduğumuz toprakları hem yabancı otla mücadele anlamında hem de güneş yanıklarını engellemek anlamında bitkinin boğaz kısmına doğru çekeceğiz. Çok olmamak kaydı ile. Çünkü zaten sarımsak aşırı toprak temasını yeşil aksamına sevmez. Kuru soğanlarımızın da üst kısımları güneşe maruz kalarak acımasını engellemek için bu toprağı ne yapacağız? Oraya çekeceğiz arkadaşlar. Yani ben bu sarımsağı rastgele dikeyim, soğanı rastgele dikeyim de yağmurlama sulayayım derseniz olmaz değerli arkadaşlar. Yani siz bir işe ne kadar ihtimam gösterirseniz, siz bir şeye ne kadar değer verirseniz onun karşılığını alırsınız. Dolayısıyla ilgilenmek icap ediyor. Değer vermek gerekiyor. Değer vermediğiniz hiçbir şeyin karşılığını alamazsınız değerli arkadaşlar.
Bu anlamda şimdi bir de bizim bir gübreleme programımız olacak. Bu nedir arkadaşlar? Bahar ayına kadar hiçbir şekilde bir müdahalede bulunmayacağız. Çünkü yanmış hayvan gübremiz var ve toprakta bağlı bulunan fosforumuz ve potasyumumuz bulunuyor zaten. Yeterli miktarda azotumuzu da yanmış hayvan gübremiz karşılayacağı için yüksek pH'tan dolayı bitkilerimizin alamayacağı potasyum ve fosforu geçici olarak hayvan gübresiyle şimdilik tolere ettik. Akabinde vermiş olduğumuz kükürt zaman içerisinde 2 ay içerisinde çalışmaya başlayacağı için toprakta bağlı bulunan fosfor ve potasyumu almasını önünü açacak değerli arkadaşlar. Sonrasında ne yapacağız? Sonrasında Nisan'ın ilk haftası gibi bitkilerimiz yeterli gelişimi gösterirse şayet sarımsak ve kışlık kuru soğanlarımız için 15, 15, 15 artı 15 kükürtlü kompoze gübre uygulaması yapacağız değerli arkadaşlar. Ne kadar yapacağız bunu? Metrekareye takribi 70 gram civarında bir uygulama gerçekleştireceğiz. Metrekareye. Bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Hatlarımızın arasında serpme usulüyle gübremizi eşit bir şekilde dağıtacağız. Sonrasında gübre verdiğimiz için damlama sulamamızı açacağız. Bir yandan damlama sulamamız çalışacak. Ardından yağmurlama sulama sistemimizde çalışacak ki gübremiz erisin ve toprağa homojen bir şekilde yayılsın. Sonrasında ne yapacağız peki arkadaşlar? 15 15 15 artı 15 kükürtlü kompoze gübremizi verdikten sonra burada kükürtlü gübre kullanmamızdaki amaç ilave olarak bahsettiğim gibi toprağımızın pH'inin yüksek olması bizi kükürtlü gübre kullanmaya teşvik ediyor arkadaşlar. Bu bir bizde zaruriyet, bir mecburiyet maalesef. Kükürtün maalesef de demeyelim, kükürtü zaten doğal bir elementtir biliyorsunuz doğada, toprakta bulunan bir elementtir zaten kükürt. Sonrasında ne yapacağız? Mayıs'ın bitkinin yumru gelişimini kontrol edeceğiz. Sebzelerimizi belli bölümlerden sökeceğiz, bakacağız nasıl bir yumru gelişimi oluşmuş. Bu duruma bakarak Mayıs'ın ikinci veya üçüncü haftasında 0 0 53 veya 51 yanlış hatırlamıyorsam potasyum sülfat vereceğiz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bunu da 50 gram veya 70 gram bandında bitkinin gelişim durumuna göre, ne kadar ihtiyaç duyduğuna göre bakacağız yumru büyüklüğüne. Ona göre 0 0 51 veya 53 potasyum sülfat uygulaması yapacağız. Bu yapacak olduğumuz potasyum sülfat uygulaması peki ne işe yarayacak arkadaşlar? Bizim sarımsak ve soğanlarımızda istediğimiz yeterli iriliği, yeterli büyüklüğü sağlamamıza yardımcı olacak değerli arkadaşlar.
Siz ne kadar ihtimam gösterirseniz o kadar karşılık alırsınız. Hani ataların bir sözü vardır. Arpa ektin de buğday mı bekliyorsun? Ne kadar emek o kadar mahsul değerli arkadaşlar. O yüzden gelişi güzel değil. Bunların neticede başkası yemeyecek, biz yiyeceğiz. Bunları biz yiyeceğiz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla kendi soframıza gelecek ürüne ihtimam göstermemiz gerekiyor. Doğrudur diye düşünüyorsunuz diye umuyorum inşallah. Bunlarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar değerli arkadaşlar. İlave olarak bu hat boyunca aşağı kısmı biz şey olarak değerlendireceğiz. Yeşillik, marul, şalgam, fındık turp, geçici yetişen turp, havuç, tere ve roka olarak değerlendireceğiz aşağı bölümümüzü. Şuradan yukarı seraya kadar kalan alanımızı da bahara kadar bekleteceğiz. Burası 70 metrekare değerli arkadaşlar. 70 metrekarelik alanda da patates ihtiyacımızı karşılayacak kadar bir patates ekimi gerçekleştireceğiz İnşallah. Bundan sonraki aşamamız yarın inşallah biz gerekli hat çekim işlemini yaptıktan sonra hanımla birlikte burada diğer yeşilliklerimizin ve kök sebzelerimizin ekimini gerçekleştirip onlar hakkında da elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar bilgi vermeye çalışacağım değerli arkadaşlar. Arkadaşlar toprak ne verirseniz toprağa, toprak size onu verir. Toprak kanaatkardır. Sizin hatalarınızı tolere edebilecek bir sistem içerisindedir. Ama bir yere kadar tabii ki. Yaptığınız bütün işlemleri sistemli bir şekilde, sistematik bir şekilde ilerletirseniz o derecede, o minvalde de bir karşılık almış olursunuz. Toprakla kalın. Takip etmeyi unutmayın değerli arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Bu sezon bahar sezonuyla birlikte inşallah çok güzel videolarla karşınızda olmayı düşünüyorum, umuyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.